Selamünaleyküm arkadaşlar. Çocuklarımı çağırdım. Yanıma şimdi olsun çay pişirdim. Gelmiyorlardı, çağırdım. Geldiler. <laughs> Bir çay içecek. Ana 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 ana. Bir lan.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bir. Koy oğlum oraya koy. Koy Recep.
Annem çay koymuş, bizi çağırdı, gelin de çay içelim diye buraya geldik.
Koy Recep koy. Anneannem. O dökün dökün.
Vallahi üstümü başımı hiç çıkarmadım arkadaşlar.
Dökün ver ver.
Zaten yeni, işi de yeni bitirdim.
Dur dur dur.
Annem çağırınca da buraya geldik.
Yakan yanan yanan. Dur lan vurma.
Yemeğimizi de yedik.
Vurma lan, bağırtma lan.
İsmail bağırtma annem.
Ne kurban olurum, ne çay koyacağım annem, çay annem, çay. Su mu içeceğim, bir de koyayım.
Bugün bahçe işiyle uğraştık. Biraz toprak attık kaynatayla beraber.
Su mu içeceğim? Getir. Getir.
Orayla uğraştım. Hepsini de bitiremedim.
Bir de koy.
Kalanını da yarın yapacağım.
Aç. Yaptın mı?
Koşacağım diye ayağımız doluydu.
Bayağı yaptık.
Açma televizyonu.
Yarısına kadar yaptık. Yarısına kadar işte beraber.
Hadi bak. İç. İç hadi. İç annem, iç anneannem.
Ondan sonra ineğe saat. Oradan da işte eve girdim.
Ne anneannem?
Gökhan işten geldi. Sen aradın.
İç. Daha yeni geldi.
Bayağı oldu. Bir saat mi oldu?
Ana!
Adem orada çene sallıyorlar.
Bir Hadi kalan iç.
E orada çalışıyorlarmışmış.
Hı.
Ana dökme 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 anne.
Bak bak dur İsmail, dur İsmail, içsin bari İsmail, dur İsmail.
Anne içmiyor, onun üstüne döküyor.
Annem
İsmail dur.
Çabuk tut telefonu.
de alma beraber doldum.
Hadi getir. Gel çay, ana, hacı babaya bak hele, Recep gel hele, ana. Ne hale bari ne veriyorlar. Getir bardağımıza çay içelim oğlum. Getir.
Anne bardak kes anne.
Getir.
Şöyle top kes ama kesme.
Ah.
Getir, getir İsmail.
Portakal portakal. Ha.
Portakalı al annem.
Yo yo ben öyle top isterim böyle.
Bardağı getir.
Top kesem öyle ayrı.
Ses telefonu.
Getir İsmail'im getir. Bir de çay içelim, Gökhan da gelmedi.
Nasıl istiyorsun?
Aynı yuvarlak kes.
Şöyle mi? Ha.
He.
O siz gidin ben geliyorum dedi.
Getir de içine dökün İsmail.
Gökhan geliyor, Gamber abinin bakkalına girdi. Aç orada durum da dedi.
Bir.
Geliyorum dedi.
Bir saate kadar annem gelir mi?
Koy oğlum, akıllı oğlum benim.
Yarım saate
Bir
Dur buna
gelirim
saat
dökelim.
şimdi.
Şuna dök annem, şuna getir.
İki saat sonra.
Şuna dök.
Anne.
Dök oğlum.
Bugün babam telefona Minecraft çıkıyor.
Dök dök. Ona dök de çay koyayım getir.
Yo, tamam tamam bir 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 tamam tamam bir.
Kaynatayla attık bir ön. Sen gidince o geldi. O billedi ben attım. Bazı o billedi öyle attı.
Öyle mi?
Ee,
Karısında
Kim bilir?
babam.
karısı yok muydu?
E o da vardı, oturdu yanımızda.
Değil mi İsmail?
Ben de altının tozunu süpürdüm.
Bir şok.
Çok attım sana şeker herif. İçin üstünü işte çay doldurun. Getir oğlum. Annene çay katım bir de. Annene çay katım. Annem annem. Çay katım annem.
İsmail sobayı aç da börek getir dedim. Sür onu ye, daha çıktım diyordun ya. Çayla iç.
Getir oğlum. Ahım yok.
Öğlenden dürüm kaldıydı ya annem bir tane.
Dürüm mü yaptırdın?
Onu. Ee, babam dürüm yaptırdı geldi aç koydu.
Abo bunlar direlleme var inşallah.
Anne alın da çayın içine.
Başa, başa da sürer. Git koy git şimdi içilmez.
Çayın yanında yiyin çay.
Yok içilmez içilmez koy.
Çayın, çayın yanında yenmez mi?
Yok yok koy koy.
Onu koy oraya.
Yok da çay katım sana.
Çok, çok katmışsın. Böyle.
Evet diyorum ama sonra yok burada.
Sen anne başka var mı orada?
Var kıymalı var, onu fırına sür hele.
Ali
Ben ben. Ben koptaydım şey kızar. Anam.
Bu ne? Bu mu kıymalı?
Bir.
Annem.
Ya ya ah ah ah.
Anne. Anne.
Anne.
Anne.
Hı.
Nasıl sürecek, böyle mi sürecek? Şimdi öyle yanmaz mı? <coughs>
Yanına sen soba.
Böyle dokan dokan anan yanan kaç orada hadi ha.
Sobaya mı sürsem fırına mı sürsem ki şunu?
Yanına koy buraya.
Anne ne?
Sopa açtın kıza.
Anne ne?
Ee ee.
Bardak çardak sen.
Katılacağım var daha vermiyor oğlum.
İsmail sen bardak getir annem. Recep onu vermiyor ona.
Ulaşamadı bile ahıra. Çat yapacak.
Ona plastik bardak neredeydi anne plastik?
Orada şey çocukla oynadım.
He.
Oradan getir hadi.
Dur.
Baban da vermiyor selam be.
Selam bir bana baba seyircilere. Selam aleyküm. Ne örüyorsunuz?
Aleyküm selam oğlum.
Ana. <laughs>
<laughs> Ne beni?
Selam. Selam aleyküm diyeceksin. Aleyküm selam mı denir la?
Ne beni öyle diyor ya da.
Yo lan selam aleyküm seyircilerim de. Hadi.
Annem öğrendi bak.
Öğrendim bak öğretti belli belli.
<laughs>
Nasılsınız de.
Bir selam neyim sal İstanbul'dalara, bizi izleyenlere de.
Çekiniyorlar arkadaşlar, hep çekiniyorlar. Şimdiye kadar telefon mu gördük, internet şey mi gördük?
Çocuklarıma selam söyleyin de.
Selam aleyküm de.
Böyle kamera, video.
Bizi izleyenlerden böyle böyle de.
Sen, sen niye demiyorsun ya?
De <laughs>
İyi.
<laughs>
diyemem ben, diyemem.
O da ya çocuklarla diyor ya gen şeyine, Gülcan'la, Recep'ine, onlara didiriyor.
Hadi de hadi. Sen de de hadi.
Kendi hiç demiyor.
Bu da utanıyor benim gibi diyor.
Ama
Biz de bilemiyor.
Ama üç aydır çekiyor, daha utanılır anne. Bir şey yok, bir selamun aleyküm diyecek.
Hı?
Tamam bitti.
İşte utanıyor işte adamlar da.
Ama izleyicilerimiz de diyor hep Gökhan Bey niye selam vermiyor bize diyor.
Adamlar da biliyormuş bunu utandığını, taşıyın oğlum.
bak herkes biliyor benim utandığım. Benim üstüme niye geliyorsun?
Fikret ne hep demiş, Gökhan demiş, utanıyor.
Hiç gelmiyorum ben senin üstüne.
Fikret abi de diyor ötüyor.
Yok da var ya, bunda utanacak bir şey yok.
He.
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 Ya vereceğin selamı geç.
He, başka bir şey.
Yok.
Geçen Fikret abi de diyor oğlum diyor niye utanıyorsun? Nasıl belli diyor utandığım diyor.
Hep ne utanmıyorlar öteyden mi?
Nurem'in pek istiyormuş.
Ne Nuri nasıl bak.
Nurem'im de diyor. Nurem'i bak konuşturamıyorum da.
Ne?
Selam da verdiremiyorum. Ne yapayım utanıyorum <laughs> diyor.
Hülya'nın konuşmasını seviyorlar. Yemek yaptığını seviyorlar.
Ee, sizi sizi şey diyorlar.
Nuriler. Bizi nasıl seviyorlar da işte.
Sana da çok çok selamlar var izleyicilerimizin.
Görüyor musun? Bana selam.
Annenin ellerinden öperim selam söyle diyorlar.
Aleyküm selam. Benden de onlara söyle yaz.
Sen söyle işte oradan, seni izliyorlar ya.
He.
E söyle işte.
Ben de size selam söyleyeyim ne?
Bak bak bak. <laughs>
Bak beceremiyor nasıl utandı diyor. <laughs> Laf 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 da bulamıyor.
<laughs>
Ben onlar bana salıyor da ben onlara salamam.
Oğullarına söyle senin gelinimdi böyle böyle gözün aydın kızım de.
Dedim ama onu kızımın ne?
Maşallah torun da çoğalttın iyice. Torunun
Kaç oldu?
Anne. Yeliz abla arıyor.
Kaç tane oldu lan?
Üç Mahir'in dört, beş, beş, dört ha.
Dört tane bunlar var. Dört beş tane burada var.
Anlam beş.
Dört torunum burada var.
Bir, iki, üç, dört. Bu da torun. Bu, bu ne?
He, he, dört torun burada var.
He. Dört.
Say bakalım hadi.
Dört, dört, beş de şeyler de var, mahirlerde altı.
Altı tane mi? Üçün iki.
He, iki.
Torunun çocuklarını da sayacağım.
Çocuk değil, onların anası babasını sayacağım.
Ha, onlar da torunlar o.
Heyecan Mahir var, Murat var, Mücahit var.
Bir Mahir abim var, üç çocuğu var, dört.
Ne, Mücahit'in oğlu var, kendi var. Kaç oluyor sayfa?
Bak iki Mücahit, Mücahitgil var.
He.
Üç tane Murat abimgil var, dört tane Mahir abimgil var. Sen say.
Dokuz.
Dokuz.
Dörtten
Kimin var? Mahir'in
Dört
fazla mı?
dört mü?
Mahir'im.
Mahir.
Mahirgil fazla dörtten.
Mahir abi.
Üçte.
Kendiyle beraber dört.
Mahir abigil dört.
Dört torun.
İki de yedi.
Üç de Murat abim. İki de Mücahit.
Dokuz.
Dört de ben.
On üç.
Serpil'in,
Damla, oğlu, Ahmet, kızı, Hamdi. Beş de oradan.
On sekiz.
Canan'ın,
Esra var, Medine var, Rabia var, kızı var. Dört de oradan, Canan Ömem'den torun.
On sekiz, yirmi iki.
iki de şey de var Yıldıray.
İki de Yıldıray Ömem'in var.
Yirmi iki, yirmi dört tane.
Abo, yirmi dört tane
Yirmi dört tane torun var.
Şimdi bir de torunun torunu oldu.
torunum var. Seyircilerim. Beş.
Ahmet'in.
Onu da saydı ya.
Torununun kızı
Ha onları saydın mı?
Onu da saydım. Onu da saydım.
saydı böyle
yirmi iki
Hepsi iyi mi?
olmayı.
taneymiş ha.
Yirmi dört tane torunu var.
Abo, yirmi dört tane.
Ha yirmi dört tane.
Torunun torunu görürsen neymiş?
Yüz yaşına gireceğim.
Diyor cennet.
Cennetliyimiz.
Cennete mi girelim? Bir şeyler.
Sor bana belki sana seyircilerdir.
Yok canım öyle bir şey yok.
Torunun torununu
<laughs>
Bir bak ne diyecekler sana?
gören ne oluyordu?
Ne bilsin onlar.
Orada sana diller.
Onlar bilemezler.
Torunun torununu görünce ne oluyorum sen?
Niye bilmezsin ha? <laughs> Onlar bilemez diyor.
Bilmiyorum.
Bir şey dediler de unuttum valla.
Torunun torununu gören cennete gider diller.
O ne?
Ne mi?
Ondan sonra yirmi iki tane ne mi?
Öyle bir şey galiba.
yirmi dört tane.
Yirmi dört.
Abo.
Maşallah.
İyi.
Dört çocuğun var, yirmi dört tane de torunun var.
E, ilken evlenen öyle olur, çocuğu doldur işte. Allah. Küçükte.
Niye?
Recep de büyüyordu.
Ne, daha o da büyüdü. <laughs> Bir daha torun gelecek. Seviniyor adamın biriyle.
<laughs> Ya kendi pek seviyor.
Hesaplanıyor.
Ya bağırdı diye baba. Burada gol var ki.
Ne? <laughs> Yok.
Hep çok beklersiniz ikiniz.
Çalışmayınca ya.
Yeter gari bize yeter.
Yeter.
Allah olmayanlara versin.
Çalışamam.
Ha.
Çalışamam ama gelirin yok, giderin yok ama yeter. Gücün çalışıyor.
Recep.
Yok yeter.
Nasıl aldı yine bak.
Allah. Bunları gözün ağrır lan, gözün lan.
Telefonunu isteyene ne diyecek bilecek.
Gözün ağrır.
Dın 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 ya.
Gözün ağrır oğlum, gözün. Anne. Ben yanına oturduydum, alıverdi bir gidiyor.
Ee.
Oturtmaz kimseyi.
Bana bakıyor. Oturtma.
Bir Gülizar oturttur yani. İsmail de oturtturur.
Ben de dünya mıydı? Var
Bir Gülizar söyle.
Gördün İsmail.
Ayağım ağrıdı.
Kalkıver hadi. Ayağım ağrıyor. Ay oğlum.
İsmail ben deli olacaktı. Köpek yiyeceğiydi bunu.
Adam köpek.
He,
Bir geliyor.
Anlat. Eve girme girme anlat.
Bakalım.
Bunu var ya evden dışarı çıkarmaz bu.
Şu da korkuyor dışarı çıkma orada.
Koktu koktu.
Yok. Az korkma.
Baba beni bir daha bakkala salma yemin diyorum gitmem.
Ne yapalım?
Vallahi gitmem.
Nasıl gidiyorsun ya? Sıkıldın patladı mı? Tamirlere, gezmeye oldu mu?
He.
Ta geçen ben Turgay abim orada çalışıyorum, oraya gelmiş.
Ama.
He.
Yalnız şeyle Yusuf'la ikisi.
Yusuf'la gitti canım, onu yalnız gidemez.
E niye gideceği yerleri biliyor, korkmuyor hep.
He.
Yalnız gidemez yalnız.
Oralar.
Biz çayımızı içtik arkadaşlar. Gökhan'a da kayfe yaptım. O sonradan geldi. O içmiş çayını şeyde, Kamber abinin orada.
He. He.
Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Hadi hoşça kal.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Ha.
Gökhan selam vermiyor diye kızıyor musunuz? Ben utangaç adamım. Ben selam veremiyorum. Kusura bakma.
An annem yani ikimiz utanıyordu.
Ee, siz
Bari
İngelerimdi.
siz Hülya'nın köy hayatında kalmaya devam edin.
Abi. He, iyi bakın, iyi seyredin.
Utanmadığımız günler selam veririz inşallah.
<laughs>
İnşallah.
Kendinize iyi bakın. Nuremme Allah'a emanet ol. Sen çok sıdalanıyorsun da ben selam veremiyorum.
Hadi. <laughs>
Sonunda konuştu arkadaşlar, biraz da olsa.
Sonunda konuştum, kahve çaktı herhal.
<laughs> Az da olsa konuştun.
He, çok şey diyor
İşte böyle konuşsa devamlı
İyi.
Tanıdığı
şey
He.
adamlar hep.
Konuşamıyorum ya.
muhabbeti açar.
Bir de öyle ki tam işe sıdalanıyorum, iş çalışırken bir selam ver seyircilere diyor.
<laughs>
E tamam, bir şey orada bir selam vereceğim.
He.
Bak işte ne diyeceğim.
Anca işte tamam alışacak biz de yavaş yavaş gayrı.
Ne yok işte. Nuri diyor, şey diyor bize pek şey diyor.
Nurem'im sıdalanıyorum şu an.
He.
He. Hep utanır diyor.
Ben izliyorum.
Vedatlar verdi.
Yorumlarınızı okuyorum.
He.
Yorumlarınıza, yorumlarınıza zaten hep eşimle beraber bakıyoruz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Onunla okuruz cevapları.
He. İyi.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın.
Desteklerinize devam edin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hadi gidelim. Bitti.